Şimdi benim adım May, ben size papirüs bitki anlatacağım size. Şimdi bu papirüs bitki eski Mısırlılar için çok önemliydi.
Pero la parte más importante para fabricar el papel es esta parte interior, color blanco.
Neden? İki sebebiyle. Birinci sebep, ışık altında koyarsınız Amun-Ra ışıklara benziyor.
Es muy frágil, lleva dentro agua y azúcar. Podemos hacerlo más fuerte a través de usar un martillo.
Amun-Ra güneş tanrısı. Ve bu bitki sonu şeye benziyor.
Después un rodillo para sacar el agua.
Ne benziyor?
Este es el agua.
Üçgen. Piramitler.
Después la ponemos en agua normal.
Evet. Piramitler sonsuz anlamla geliyor.
Una semana en agua para obtener el color blanco como este.
Şimdi kayıtlar nasıl yapacağını göstereceğim size.
Dos semanas en agua puro marrón.
Ama bir şey var, papirüs bitki şans getiriyor. O yüzden şans vereyim size.
Después quitamos del agua y ponemos entre dos telas de forma horizontal
Size. Bol bol şans.
Bizim çok ihtiyacımız var.
Bol şans olsun inşallah.
y secar.
Sizde.
Después la ponemos debajo de la prensa.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
¿Alguien sabe qué se usaba antiguamente para hacer periódicos?
İster misiniz? Şans veriyoruz. Buyurun. Bol şans olsun. Şimdi
Piedras. Una semana debajo de la prensa. Tenemos el primer papel que se encuentra hasta ahora en la zona de los faraones donde hace
Bak şimdi papirüs yapacak.
Burada
cinco Es muy fuerte, al mismo tiempo muy fuerte para dibujar sobre
Yapma.
görebiliyor musunuz? Şu yeşil kısmı kesiyoruz.
él. Durar, que es original hasta ponerlo debajo de la luz.
Şu yeşil kısmı gördüğünüz gibi çok güçlü, kolayca kopamıyor.
Veremos las líneas horizontales.
O yüzden ondan ayakkabılar, şapkalar, hasir yapıyorlardı ondan.
Hay falsas originales, falsas de banana blanca no va bien.
Ama kayıtlar için kullanmıyoruz.
Las falsas echar en las calles en verano. Las falsas solo veremos una línea. Color de tal, pero aquí cien por ciento original del papiro y también como el agua no va a salir.
Şu beyaz kısım gördüğünüz gibi çok zayıf ve yumuşak. Çünkü içinde hem su hem şeker var. Su çıkarmamız lazım.
Este es el árbol de papiro, llamado así porque hay cinco bajas.
Bu şekilde yapıyoruz su çıkarmak için.
Bitkiden kağıt yapacak değil mi?
Şimdi biraz sertleşti. Sonra da suda altı gün bırakıyoruz. Eğer açık beyaz renk istiyoruz, altı gün bırakıyoruz. Eğer daha kahverengi istiyoruz, ee, şunlar gibi mesela on iki gün bırakıyoruz suda. Sonra bu şekilde koyuyoruz. Yatay dikey olarak. Bu mesela on iki gün kaldı suda. Sonra bu makinesi altında altı gün bırakıyoruz. Yalnız eskilerde bu makinesi yoktu. O yüzden büyük taşlar altında koyuyorlardı. Altı günden sonra sonuç kendi kendi Çalışıyor.
Kağıt olarak.
Evet. Ve bunlar, bunlar orijinal. Işık altında koyarsanız az önce yaptığım şeyi göreceksiniz. Yatay, dikey. Ve kokmuyor. Orijinal olduğu için kokmuyor.
Ha, yatay dikey olarak şey yapıyor.
Şimdi sihirli odamız var. Oraya geçelim mi?
Şöyle.
Bu balayı ya da mutlu aile.
Şuraya bakalım.
Bu Tutankhamun.
Telefona bak.
Karısı için ördekler öldürmeye çalışıyor. Neden? Çünkü eskilerde ördekler kötü şans getiriyor. O yüzden karısı korumak için ördekler öldürmeye çalışıyor. Burada piramitler var. Sonsuz anlamla geliyor.
Tenemos juicio final o juicio final o no.
Buyurun.
I'm gonna turn off the light again.
Anne ve çocuklar. Anne ve çocuklar bu tarafa e, bakıyorlar, geleceğe bakıyorlar ve baba batıya bakıyor e, onlara korumak için. Bu da e, mutlu aile tablosu. Bu Tutankhamun karısı için ördekler öldürmeye çalışıyor. Çünkü ördekler eskilerde kötü şans getiriyor. O yüzden karısı korumak için. Ve piramitler arasında ebedi bir aşk olduğu için piramitler var orada.
And also, there is an offer for you.
Ve de hayat anahtarı var.
If you like to get two pieces from that size, the third one gonna be free.
E, bunu anlatayım. Bu son akşam yemeği mehrabımız var burada.
Okay? The, the, the gift that gonna be anyone that you choose from that size, okay?
Ayet-el Kürsi, İhlas Suresi ve Esma-ül Hüsna var. Bu da Mısır haritası. E, bunu anlatayım size.
So that one after the discount gonna be here.
Dünyadaki ilk takvim ve ilk saattir.
There's a fifty percent discount in that size.
Dört çift, dört yön gösterir.
Here, it's two thousand.
Dört kadın, dört mevsim gösterir.
Like it's fifty percent discount, that's gonna be only one thousand in Egyptian money.
On iki kadın, on iki ay. On iki çarpı iki kaç eder?
So you want to know how much is it in dollars or euros?
On iki çarpı iki.
Uh,
Yirmi dört, yirmi dört saat ve ortada burçlar
British British pound.
forty.
da var. Burada e, karanlıkta bu resimler değişiyor.
That's gonna be twenty-five. Yeah.
Beyaz resimler başka bir şeyler dönüşüyor.
Okay.
E, siyahlar sadece parlıyor.
So you can take your time and choose what you want and forget the price.
Tamam mı? Video çekebilirsin ama flashsız.
Seriously, if you don't like the price, we can make a good price for you.
Tamam. E, ممكن تطفي النور يا أحمد؟
Okay, thank you.
Take your time. You're welcome.
Thank, appreciate it.
Oo.
Altında fosfor yapıldığın için bu şekilde çıkıyor karanlıkta. اقفل الستارة كويس.
اقفلوا الستارة كويس يا جماعة. Aslan çok iyi. Evet, değişiyor. Beyaz olanlar değişiyor.
İlk takvim geri dönüşüyor.
Kedi var.
Tabloya bak. Beyazlar.
Bunu anlatayım size. Pardon.
O takvim olan kediye döndü.
Pardon. Buraya bakar mısınız? Bu dünyadaki ilk aşk hikayesi ve ilk evlilik teklifi.
So here, that one changed to the king of pasta, get a very happiness, and the key of life, symbol of the long life, and the tree pyramid, symbol of eternity, and the other one changed the queen of beauty and Tutankhamun and the three pyramids.
Şöyle bir şey vardı, eskilerde kadınlar erkekler teklif ederler. O yüzden kadın lotus çiçeği veriyor erkeğe. Evlilik teklifi olarak yani. Ve karanlıkta kedi çıkıyor. Bu da hayat art.
Şu Esma Hüsna ne oluyor? Karanlıkta değişmiyor.
Esma-ül Hüsna Kabe ve şehadet çıkıyor. ممكن نقفل الستارة كويس؟ ممكن حد يقفل الستارة كويس؟
O değişmiyor herhalde.
Değişiyor ama böyle
Değişiyor mu?
Görünmüyor şu an ya.
ممكن نشغل يا مي، حاولي تشغلي.
Ee, İyi النور طيب.